1980-90'lı yıllarda rehberlik çalışmaları zorunlu hale gelmeye başladı. Bu tabii sevindirici bir gelişme olmakta. Okullarımızda psikolojik danışmanların ve rehber öğretmenlerin istihdam edilmesiyle birlikte öğrencilerin sadece akademik başarılarına odaklanmadan
Balta balta vurdu, odunları kırdı, doldur doldur küpeye, haydi bre.
Başarı ve mutluluk arasında nasıl bir ilişki kurabiliyoruz hocam?
Şimdi şöyle, artık başarının tanımı değişiyor. Bizim çocuk çok başarılı. Harbi mi? Evet. Ne yapıyor? Ya Samsung'da genel müdür. Ne diyor? Kazanmak benim gözümde başarıdır diyor. Bizim çocuk çok başarılı. Ne yapıyor? Ya bir şirket yaptı, sattı, 5 milyon dolar kazandı. Başarıyı nasıl tanımlamış? Yine ikinci seviyede tanımlamış.
Ben çocukla beraber konuşuyorum, geziye gidiyorum, resim yapıyorum, müzik dinliyorum. Onun bu yüzünü görüyorum. Hazır mısınız? Sonra başka şey oluyor. Bir problem çıkıyor. O problemi çözme süreci içerisinde çocukla başka diyaloglar oluyor. Çocuğun belki dayanıklılığını, kırılganlığını fark ediyorum. Başka bir şey oluyor.
Herkes farklı bir aileden gelir. Bazıları çok meraklı ailelerden gelir. Entelektüel merakın teşvik edildiği ailelerden gelir. Bazıları entelektüel merakın bastırıldığı ailelerden gelir. Ama her çocuk öğrenebilir. Sabit yeteneklerle doğmuyoruz ve en üst düzeyde başarılı olanlar bunu genetik yapıları nedeniyle yapmıyor. Beynimizin sabit olduğu ve belli konularda yeteneğimizin olmadığı görüşü sadece bilimsel olarak yanlış değil, aynı zamanda eğitimi ve günlük hayatımızdaki birçok olayı da olumsuz etkiliyor.